Herkese selam. Sınavlarda karşınıza çıkan ve hani bunu kim, niye sormuş dedirten o sözel mantık soruları var ya, işte bugün onlarla barışmaya, hatta onları nasıl kolayca çözebileceğinizi keşfetmeye geldik. Hazırsanız en karmaşık görünen problemleri bile nasıl adım adım basitleştireceğimizi görelim.
Biliyorum, biliyorum. İlk bakışta gerçekten de içinden çıkılmaz gibi duruyorlar, değil mi? Bir sürü isim, bir sürü eşya, kim kimin önünde, kim ne almış, insanın beyni bir anlığına düğüm oluyor resmen.
Ama size bir sır vereyim mi? Aslında bu sorular doğru bir bakış açısıyla yaklaştığınızda acayip keyifli birer bulmacaya dönüşüyor. Tek yapmamız gereken şey o bulmacanın kilidini açacak doğru anahtarı, yani doğru stratejiyi bilmek.
İşte şimdi o bahsettiğim anahtarların olduğu dedektif alet çantasını hep birlikte açıyoruz. İçindeki stratejilerle emin olun karşınıza çıkacak her türlü sözel mantık sorusunu çözmeye hazır olacaksınız. Haydi bakalım.
Bakın, yöntem neredeyse hep aynı, şaşmaz bir yol haritası bu. Önce soruya şöyle bir hızla göz atıyoruz. Neyle karşı karşıyayız bir anlıyoruz. Sonra en büyük silahımızı çekiyoruz, tabloyu. Bu olmazsa olmaz. Elimizdeki kesin bilgileri hemen tabloya yerleştiriyor ve işimiz biten, kafa karıştırmaması gereken ipucunun üstünü bir güzel çiziyoruz. Geriye kalan ihtimalleri de küçük notlar halinde ekleyip seçenekleri bu tabloya göre tek tek eliyoruz. İşte bu 6 adımlık plan sizin en büyük yardımcınız olacak.
Bazen ufacık, küçücük bir kelime var ya, sorunun bütün seyrini değiştirebilir. Mesela sonra demekle hemen sonra demek arasında dağlar kadar fark var. Biri sonra geliyorsa araya başkası girebilir pekala. Ama hemen sonra diyorsa tamam, onlar artık yapışık ikiz gibidir, ayrılamazlar. Aynı şekilde yalnızca kelimesi. Bu da en güçlü ipuçlarından biri. Çünkü diğer bütün ihtimalleri tek bir kalemde silip atıyor. Çok dikkatli olmalıyız.
Ve işte size en önemli tavsiyelerden biri. Sakın ha tablonuzdaki her boşluk dolmadı diye panik yapmayın. Bu çok normal bir durum. Bazen sorunun cevabı tam da o boşlukların yarattığı ihtimallerde gizlidir. Önemli olan şey neyin kesin olduğunu, neyin de ihtimal dahilinde olduğunu net bir şekilde görebilmek.
Evet, teoriyi öğrendik, alet çantamızı da hazırladık. O zaman ne duruyoruz? Sahaya inme zamanı. İlk vaka dosyamızı açıyorum. En sık karşılaştığımız tür olan tablo soruları. Bakalım bu dağınık verileri birleştirerek gizemi çözebilecek miyiz?
Karşımızda tam bir yapı market vakası var. Üç şüpheli usta Murat, Selim ve Kemal. Kimin ne aldığını, kimin ne almadığını bulmamız gerekiyor. Bütün ipuçlarımız burada listelenmiş. Peki bizim ilk hamlemiz neydi? Hatırlayın. Elbette en güçlü silahımız olan tabloyu çizmek.
İşte olay yeri inceleme şemamız bu. Üstte ustalarımız ve parantez içinde de toplam kaç ürün aldıkları yazıyor. Solda ise aletler var. Bizim görevimiz bu boş kutuları elimizdeki ipuçlarını kullanarak mantıkla doldurmak. Hadi en net bilgilerle başlayalım.
Şimdi en net ipuçları neydi?
Selim çekiç almadı ve iki pensenin tamamını o aldı. Harika. Hemen Selim'in çekiç hücresine hayır ya da bir eksi koyuyoruz, pense hücresine de kocaman bir iki yazıyoruz. Bu ne demek? Artık başka kimse pense alamaz çünkü hepsi Selim'de. Diğer ipucu, Kemal bir tornavida aldı. Bu da çok net. Hemen yerine koyalım. Son olarak çekiç alanlar Murat ve Kemal'dir. Bu da kesin bilgi, hemen işaretliyoruz. İlk adım tamam.
İşte şimdi gerçek dedektiflik başlıyor. O kilit kuralı hatırlayalım. Her usta 3 farklı ürün aldı. Şimdi Selim'e odaklanalım. Zaten 2 tane pensesi vardı. Çekiç de almadığına göre toplamda 4 ürüne ulaşması ve o 3 farklı çeşit şartını sağlaması için ne yapması lazım? Düşünelim. Tabii ki bir tornavida ve bir testere alması şart. Başka hiçbir şansı yok. Aynı mantıkla Kemal'e bakalım. 3 ürüne ve 3 çeşide ulaşması için o da kesinlikle bir testere almak zorunda. Gördünüz mü? Tablo adeta kendi kendini dolduruyor.
Ve işte mutlu son. Karşınızda tamamlanmış tablomuz. Geriye kalan ne varsa toplam ürün sayıları sayesinde hepsi Murat'ın hanesine yazılıyor. Tornavidalardan kalan son bir tane ve testerelerden kalan iki tanesi mecburen Murat'ın. Böylece bütün koşulları sağlamış olduk, vaka çözülmüştür.
Şimdi soruya dönelim. Ne diyordu? Hangisi yanlıştır? Tablomuza baktığımızda cevap o kadar net ki D seçeneğine bakalım. Murat iki testere almış, doğru mu? Evet, doğru. Ama sadece bir tornavida almış. Seçenek ise iki tornavida diyor. İşte bu yüzden bu ifade kesin olarak yanlış. Gördüğünüz gibi tabloyu doğru kurunca cevap kendiliğinden önünüze geliyor.
Muhteşem bir iş çıkardık. İlk vaka kapandı. Ama bir dedektifin işi asla bitmez biliyorsunuz. Sıradaki dosyamız biraz daha farklı bir beceri istiyor. Sıralama. Bu defa nesneleri değil, kişileri doğru sıraya koyacağız.
Bu kez de bir sınav sıralaması gizemini çözüyoruz. 7 öğrenci en başarılıdan en başarısıza doğru sıralanmış. Elimizdeki ipuçları arasında hem Esra 4. sıradadır gibi çok net banko bilgiler var, hem de Özge'nin notu Esra'dan yüksek, Çetin'den düşüktür gibi ilişkisel bilgiler var. Hatta bu ikinci ipucu bize anında Çetin, Özge ve Esra arasında bir hiyerarşi kurma imkanı veriyor. Çetin en tepede, sonra Özge, sonra Esra.
Ve işte yeni şemamız da bu. Basit bir sıralama listesi 1'den 7'ye kadar. 1 numara zirve, 7 numara ise en alt sıra. Haydi bakalım, ipuçlarını kullanarak bu boşlukları doldurmaya başlayalım.
İlk ve en net bilgimiz neydi? Esra 4. sıradadır. Hop, hemen yerine yazdık. Şimdi o kilit ifadeye geri dönelim. Seren yalnızca Meryem'den daha yüksek not almıştır. Bu ne anlama geliyor? Bu, Seren'in geçtiği tek bir kişi var, o da Meryem demek. Öyleyse Meryem en sonda, yani 7. sırada, Seren de onun bir basamak üstünde 6. sırada olmalı. Bakın, bu da kesinleşti.
Şimdi ihtimalleri değerlendirme zamanı. Çetin büyüktür Özge, o da büyüktür Esra sıralamasını biliyoruz. Esra da dördüncü sırada olduğuna göre bu durumda Özge ve Çetin'in mecburen ilk üç sırayı paylaşması gerekiyor. Bu da bize 3 tane olası senaryo sunuyor. Çetin 1, Özge 2 olabilir ya da Çetin 1, Özge 3 olabilir veya Çetin 2, Özge de 3 olabilir. Ama her durumda Çetin, Özge'nin önünde olmak zorunda. Peki soru bizden ne istiyor? Kesin olarak yanlış olanı. Az önce sıraladığımız bütün o ihtimalleri bir gözümüzün önüne getirelim. Özge'nin birinci sırada olma gibi bir şansı var mı? Asla yok. Çünkü en başından beri biliyoruz ki Çetin'in notu Özge'den daha yüksek. Eğer Çetin ondan daha başarılıysa, Özge'nin zirvede yani birinci sırada olması mantıken imkansızdır. İşte bu kadar basit. Cevap D seçeneği.
İşte gördünüz, doğru stratejilerle ve sakin bir yaklaşımla en karmaşık, en içinden çıkılmaz görünen sorular bile nasıl adım adım çözülüyor. Artık sizin de alet çantanız dolu. Bu yöntemlerle emin olun siz de birer mantık dedektifisiniz.
Yani özetle unutmamanız gereken 3 altın kural var. Birincisi, korkmayın, bu bir soru değil, çözülmeyi bekleyen bir bulmaca. İkincisi, kalem ve kağıt en iyi dostunuz, mutlaka çizin. Ve üçüncüsü, her zaman en kesin, en banko ipucundan başlayın, gerisinin çorap söküğü gibi geldiğini göreceksiniz. Artık o korkutucu görünen soruların aslında çözülebilir birer şifre olduğunu biliyorsunuz. Unutmayın, bu bir yetenek ve her yetenek gibi pratik yaparak gelişir. Şimdi top sizde. Bir sonraki mantık bulmacasını çözmeye hazır mısınız? Sınavlarınızda bol şans ve başarılar.